Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ailecraft'ın on ikinci bölümüyle karşınızdayım. En son biliyorsunuz bütün evleri almıştık. Bütün evler bizimle olmuştu. Bu bölümde pet, böyle pet falan, köpek falan alacağız. Kedi falan alacağız. Böyle her şeyi fullleyeceğiz. Elbise falan alacağız. Ondan sonra işte ne bileyim yarım kalan işlerimizi halledeceğiz. Böyle köpek, kedi falan alacak, alacağız. Hadi köpek almaya gidelim o zaman bu araba. Nerede bizim arabamız? Arabaz. Arabaya ne yapmışlar usta ya? Araba yan dönmüş. Neyse garajı açık bırakayım. Yavaş oğlum, yavaş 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 döneceğiz burada, döneceğiz yavaş. Keşke freni de yaptırsaydık. Freni çok kötü ya. Dur oğlum, dur oğlum, dur oğlum. Tamam dur oğlum, dur oğlum. Tamam tamam. Tamam. Pet'i buradan alıyoruz, dur. Pet dediğim yani evcil hayvan arkadaşlar. Pet'i buradan alıyoruz. Aynen. Duralım burada. Alalım buradan. Şimdi alalım bunu. Al bunu da. Oha. Bu niye dolarla ya? Neyse. Ya hiç sor sorun değil. Dolarla olsun, şeyle olsun. Bütün para bitti. Delireceğim. Lan. Bütün para bitti ya. Bu niye bu kadar pahalı lan? Neyse bütün petleri aldık arkadaşlar. Bütün petleri aldık. Gelin bakayım. Bir dakika. Dur bir. Of, yirmi bir tane verdi. Eyvallah kral. Da oğlum biz petlere nereden giriyoruz? Dur bir dakika. Biz petlere nereden giriyoruz lan? Oğlum biz nereden? Bir dakika, biz nereden gireceğiz oğlum lan? Uygula. Dur buradan uygulayalım bakayım. Çok fazla hayvan. He. Çok fazla hayvan diyor. E, tamam aldık. Sağ olun siz yani. Giysi alacağız. Giysi almamız lazım. Oğlum dur bir dur. Ha, araba gitti. Araba gitti lan. Ah be, eski arabamız. Ah be. Ama bizim araba gitti şu an.
Burası değil. Abi dur artık. Bunun freni harbi çok kötü ya. Frene basıyorum durmuyor. Neyse hepsini alalım. Hepsini hepsini. Biraz da şapka. Bunlar niye ters lan? Ben düz olsun istiyorum ya. Kulaklıklar falan, bereler falan. Bakalım ayakkabılara. Güzel ayakkabı yok ya. Baya güzel oldu lan. Bekle dur. Çantayı sert bir çanta alalım. Sert duruyor bu mesela. Tamam güzel. Keşke siyah saydık lan bunu. Selamun aleyküm. Bas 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 bas. Of of of. Bütün harita of. Abi dur ya. Bizim paramız harbiden bitti. Oğlum bizim para harbiden bitti biz. Ne aldık bu kadar lan? Dur lan şu evi boşaltalım. Mobilya falan var. Garaj kapısını al mesela, dur araba gitmesin ama. Araba dışarıda. Sil bunu. Bunu da sil. Evi boşaltıyoruz. Abi bu ne ya? Fakir olduk lan iyice. Fakir olduk iyice lan. Hemen para gördük, coştuk ama para bitti işte. Demek ki hemen coşmamamız lazımmış. Coş, coşmam, coşmayacağız bir daha. Her şeyi aldık bitti lan. Abi her şeyi alırsan böyle olur tabi. Her şeyi alırsan böyle olur. Neyse. Neyse ama öyle de şehirdeki bütün evler bizim. Hala bizim yani. Kendimi şey yapma şekline bak ya. beş kuruş, beş kuruş para yok cebimde ama bütün evler bizim. Kendimi kendimi teselli biçime bak ya. Yemin ederim.
Şunları topla. Daha var lan. Dur şu kapıyı ver. Buraya koyalım, iki tane oluyor ya, daha fazla satarız. Zeka işte oğlum. Aa, olmadı lan. Neyse. Paramız bitti ya. Ya o para ben bitmez sanıyordum ya. O para bitmez sanıyordum ben. Bitti ama işte al. Hepsini böyle affedersiniz ama skip sonic şeylere harcarsan paranı biter tabii böyle. Ortada kalırsın sap sap, sap. Ortada kalırsın böyle sap gibi işte. Allah'ım ya. Bütün evi boşalttım arkadaşlar. Oha, motora bir şey olmuş lan bak. Bakın. Efsane ya. Aa, yakıt bitmiş lan. Yakıt nasıl bitti ya? Yakıt dolduracağız şimdi. Dolar da bitti. Koyalım hemen. Ya bak şu arabayı yandan dediyse ben size ne diyeyim lan. Yakıttan çok yiyor ya. Hayvan gibi yiyor yakıttan, hayvan gibi. Hayvan gibi yiyor yakıttan ya. Neyse ne yapacağız oğlum, amacımız kalmadı ki artık. Neyse şuradan biraz daha bir şey alalım. En alta indim. En alta indim arkadaşlar. En altta en pahalılar oluyor çünkü. Mesela gaz maskeleri. Of baksana bak bak bak. Ne alak, beyaz alak, beyaz alak hadi. Bunu da siyah alak. Başka ne alak lan? Bundan almışız, bundan almışız, bundan, bundan almamışız yok. Ne alalım bundan? Ayakkabıdan. Ayakkabıdan ne alalım biliyorsunuz mu? Şundan alalım. Şundan alalım. Bak güzel ha. Yunus'tan bir Yunus'tan alsak mı?
Şu iyi kötü la bu. Bundan bir tane alalım. Başka bunlardan bu niye on dokuz lan? Bunlar koyun. Bunlardan alalım. Bir tane terlik lazım olur. Başka birisinden bunu alalım. Bu ne lan, terlik mi bu, ne bu? Demin ben neye dokundum şeyliydi lan? Şeydi. Aldık arkadaşlar. Her şeyi aldık. Arabayı yolun ortasına koymuşuz ya. İnsan parası olunca ne, ne yapacağını bilmiyor. Bugün de bundan alacağım. Oğlum para var. Para var, mutluluk var yani oğlum. Her şeyi alabilirim şu an, baksana her şeyi. Para var, mutluluk var. Yakışıklı bir karakter alama, aramaya bulmaya çalışıyorum. Güzel bu mesela. Bu da güzelmiş. Belediye patronuna benziyor lan. Tamam. Bu oldu. Bu da Kurt. Kurt diye isim mi olur lan? Alexander. Bunlar ne ucuz lan? Ucuzlardan aldım. Tyler. Bunlar yüz. Hepsi mi yüz lan? Hepsi yüz. Benim karakterim buydu eskiden. Neyse boşver. Aldık o kadar şey. Telefondan seçeceğiz. Yok telefondan seçmiyoruz lan. Dur.
Böyle belediye şeyi gibi duruyoruz lan. Belediye başkanı gibi duruyoruz, takım elbiseli ya. Alalım bu paradan. Bir de şey. Çanta olarak şöyle bir çanta taksak. Şapka olarak şunu taksak böyle güzel olur ha. Şunu. Ayakkabı olarak da şöyle bir şey taksak. Ona ne uğradığını. Çok iyi olmadı mı? Çok iyi oldu lan. Şapka olmamış. Dur şapkayı çıkartalım. Kulaklık nasıl olacak? Kulaklık yok lan, kulaklık da uymadı. Şu. Şu nasıl durdu? Yok kötü durdu la bu. Kötü durdu bu, aynen kötü kötü. Kötü durdu. Keşke hayvan bulaşmasaydık hayvanlara ya. Al bütün paramız bitti. Keşke bulaşmasaydık. Ah ah. Bu daha iyi oldu. Neyse. Silah alalım bir tane. Silahımızı sattık yanlışlıkla ya demin. O turuncu silah mobilyara satarken sattım. Paramız yok ki, ben ne alacağım? Para yok, ben ne alacağım ya? Para yok, ben ne alacağım harbiden ya? Bunu alayım mı lan? Tabanca. Hem kendimizi koruruz. Bunu alayım mı? Al al bunu, kendimizi koruruz. Artık belediye başkanıyız la, kendimizi koruyak. Bir zahmet. Kendimizi koruyak bir zahmet. Taramalı tamam taramalı. Hayır lan, bu şapka niye böyle arkadan toplu? Abi bir şey diyeyim mi? Bizi görmesinler abi, böyle daha iyi. Böyle daha iyi, bizi görmesinler kim olduğumuzu. Araba niye oraya gitmiş la? Çok hızlı araba. Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelelim. Sizleri çok sevdiğimi unutmayın. Görüşmek üzere, hoşçakalın. Bay bay. Bay bay.